Arkadaşlar, özgüven yüksek sesle konuşmak demek değildir. Ya da kalabalık bir ortamda yüksek sesle kahkaha atmak da değil. Hatta sürekli kendini göstermeye çalışmak hiç değil. Bakın, bazen en sessiz insanlar en özgüvenli insanlardır. Çünkü özgüven içsel bir ben tamamım hissidir. Sahte özgüvendeki insanlar sürekli bir onay ararlar. Beni beğendiniz mi, iyi miyim, güzel miyim diye doğrudan ya da dolaylı olarak sorular sorarlar. Gerçek özgüvende ise bu onay dışarıdan değil, içeriden alınır. Beden dilinde de bu fark şu şekilde gözüküyor. Sahte özgüvenli bir kişi omuzlarını daha fazla kasıyor, göz temasını daha uzun tutmaya çalışıyor, sürekli bir gülümseme halinde. Çünkü kendini beğendirmeye dair bir çabası var ama gerçek özgüvene sahip bir insanın beden dili de omuzlar daha rahat, bakışlar daha samimi ve daha uzun, beden dili daha rahat ve doğal. Yani ne fazla ne eksik bir şekilde. Özgüven başkalarının seni beğenmesiyle değil, senin kendini beğenmenle başlar. Ve zaten bu özgüvenli hali senin bedenin anlatır. Sessiz ama net bir şekilde anlatır.